Arkadaşlar düşman tankı görürseniz mutlaka marklayın. Yani işi gücü bırakıp o tankı marklayın ki tankçılarımız gafil avlanmasın. Ağır tankı yukarıya gönderiyorum.
Ee, K, K markı.
yetmiş altılık.
Medium mu K?
Medium mu light mı?
Biz şu an spawn birdeyiz.
Bir dakika belirteceğim.
Aynen.
Bu King markı light.
Light.
Doğru mu?
K markı light arkadaşlar. Arkadaşlar üç kişi belirttiğim move markında defans yapıyor. iki kişi belirttiğim defans markında defans yapıyor. Ben sol taraftayım. Birisi yanıma gelsin. Diğer üç kişi sağ tarafta sabit bir şekilde move markının yanındaki binalarda defanstayız.
Şu an benim bulunduğum bina bayağı her yeri görüyor. Biri daha gelebilir.
Anlaşıldı. O bölgede kalırsanız sevinirim.
Dört.
Bir kişi de benim yanımda kalıyor.
Ben senin yanındayım.
Ee, sen sen şuradaki hendeklerden şu bölümü kesersin ya da direkt şuraya geçebilirsin.
Rekon uçağı gönderdim. Kontrol edin harita.
Tamam.
Ben buradayım.
Bizim orada hem tankımız var hem de piyade yoğunluğumuz var. Yanına geleyim mi?
Part beni duyuyor musun? Yakınlarında piyade var.
Olur. O bölge düşerse oraya bakarsın.
Düşman piyadesi. Dikkat et.
Tamamdır.
K markı light tank hareket halinde köprüden geçiyor. Markı, e, yenileceğim marka doğru çıkabilir.
Arayacağım.
E, light tank konumumda aktif. Yaklaşmaya başladı. E, ekipteki A T markım aktif. E, K markı light tank. Kolayca avlayabilirsin. Ulaşabiliyorsan ilerleyebilirsin.
Şeyim, şeyim bitti ya mermi.
Anlaşıldı. Patlamak üzere zaten.
Tankın bir canı kaldı.
Patlattık tankı.
Tank tank patlatıldı.
Tank patladı.
Patlattık.
Tebrikler.
Savunmaya geri çekilin arkadaşlar.
King Squad'ı aktif, e, defans.
Tamam.
Ayrılmıyoruz.
Mermi bırakabilirsen bana. Sonra
O P düştü, haberiniz olsun.
Evet, şu an onunla uğraşıyorum.
Sana doğru bakacağım uzaktan.
O P'deki adam öldü.
Yeniliyorum O P'yi.
Gördüm iki tane adam var.
Ee, tekrarlar mısın?
Kalabalık.
Ee, ş- ma- markımda düşman saplayı düştü.
İlerleyelim. İki kişi e, Koca Yörük'te İrfan ilerleyebilirsiniz.
Düşman recon tankı görüşümde şuralarda.
Ee, benim olduğum tarafta da bir düşman arabası supply truck geldi.
Bizim H Q'ya doğru gidiyor.
Sanırım o ee, kim o? Koca Yörüğün o taraflarda outpost ya da garnizon olabilir.
Şeyin arkası bu fabrika var ya bir tane.
Defansa destek atın arkadaşlar, defansımıza.
Komutanım, yedi H P'ye bir tane medium tank alabilirim.
Arkadaşlar kepe yaklaşalım.
Ee, bir tane ağır tank istendi.
İyi atma.
Arkadaşlar diğer bölgeye aldık zaten. Şu an buranın pek bir önemi yok.
Garnizon gelene kadar biraz bekleyelim.
Çok güzel arkadaşlar.
Arkamızdalar Barış.
Arkadaşlar recon uçağı gönderdim, haritaları kontrol edin. Fırat, supply gönderiyorum yanına. Oraya bir garnizon atabilirsin.
İkisini de öldürdüm.
Supportum atıyor şimdi, kuracağım.
Tamam.
Devam geri.
Arkadaşlar belirttiğim marklarda tutuyoruz alanı. Eğer tekrar düşerse ileri cap. Koca Yörük benimle defans markına gel.
Ee, tank hala patlamadı.
Serdar ve İrfan e, move markında. Efe ile Joseph de atak markında. Anlaşıldı mı?
Şu an bu markında değilim ama orayı net görebiliyorum ben.
Anlaşıldı, tamam. Ya, görebilmeniz ve o bölgeyi kesebilmeniz önemli.
Hı hı. Şu an üç yüz altmış bölge.
İşaretimde transport truck var. Şoförü öldürdük.
O yüzden
Rail'daki garnizon safe olana kadar biz arka cap'te bekliyoruz.
Tope sağ tarafında piyadeler vardı yol üstünde.
Bizim arkadaki garnizonu dismantle'lıyorlar Barış.
dört beş tane anti tankı da olabilir.
Şu an Canal Crossing'de herhangi bir şey yok, garnizon yok.
Recon mu?
Yok. Piyade, bildiğim piyade yani. Anti tank da olabilir.
Görüyorum.
Şeyde seçilcisi de olabilir. Dikkat et.
Okey.
Bak e, üst tarafa gitmişler. Görüyorsun değil mi? Garnizon kırmızı bak.
Tamam gördüm. Normal squad'ın burada ne işi var abi?
Ben bir gidip bakıp geleceğim.
Bayağı dört beş kişi vardı. Ben oradan supply truck'la giderken roket yedim ağzıma.
Dismantle'ladı.
üç dört squad falan var diyorlar.
Nerede?
O dismantle edenler.
E, King Squad'ı, Dimachens.
Dinliyorum.
üç dört squad mı?
Rail Crossing'e doğru ilerlemenizi desem. Oraya doğru ilerleseniz iyi olur.
Tamam, anlaşıldı. Ee, arkadaşlar Rail Crossing'e doğru ilerliyoruz.
Tank infosu var mı beyler? Heavy tank falan.
Raylardan geliyordu bir tane medium ya da heavy. Onun dışında gözükmedi.
Yani redeploy da atabilirsiniz ama bazen kırmızı oluyor.
Tamam.
Arafta kalmamak için koşabiliriz. Şehir tarafı siz ilerleyin.
Dimachens, bizim e, ağır tankımız geliyor size doğru. Onunla beraber hareket edin. Ona anti tanktan korumaya çalışın.
Anlaşıldı.
Onunla beraber Rail Crossing'e doğru hareket edin.
Ee, arkadaşlar haritaya bakarsanız ağır tankımız geliyor. Onunla beraber geçmemiz istendi.
Tope sen de bizimkilerle buluştun mu tam hızlı gitme de onları ayak uydur.
Tankı koruyarak ilerliyoruz.
Tamam.
Sıcaklaştı.
Kanalda yani. Mark desene abi.
Çok hızlı ilerlemeyin. Mine var mı yok mu onu kontrol ediyorlar.
Yere değil.
Aynen. Ya zaten saçma yere gitti. Yanlışlıkla oraya bastım da.
Ama bak amına. Tankı nasıl koruyoruz Allah aşkına? Şu oyunun, şu oyunun şu olayları benim çok hoşuma gidiyor ya.
<laughs>
<clears throat> King Move'undaki ma- şeyden yoldan yürüyeceğiz abi.
Anlaşıldı.
Burada düşman var. O marklayan.
Arkadaşlar move markıma doğru ilerliyoruz tankla beraber. Artık e, güvende kalın. Kendinizi koruyun. Düşman yakın.
Savunmaya destek ol.
Supply drop düşüyor önüme.
Mike Squad'ı. Ee, bütün üyelerin
Markımda supply drop var.
Gördüm gördüm.
şeyin dışında, point'in dışında. Buraya doğru yüklenin abi.
İstiyorsanız gidelim. Hemen önümüz çünkü.
Ee, K Mark Enemy Garrison markımda bir düşman supply'ı düştü.
Tamamdır.
İlerliyorum oraya. Tank e, ekibim seninle.
Tankı güncel.
Ben de.
Rail crossing mi diyorsun?
Evet. Yedek bulunsun.
Öldü o.
Barış bize O P lazım.
Tamam. Tam nereye göndereyim? Var mı istediğim?
Tam marka atabilirsin.
Sanki biraz bekletip bizim direkt oraya gitsek daha iyi olabilirdi ya.
Yerin üstüne at hatta işte oradaki.
Var mı zaten?
Garnizon kurmuşlar. Siliyorum.
Elinize sağlık.
Çok fazla duvar var diyorum. Bir tarafa dönüyorum, öbür taraftan adam çıkıyor. Bir tarafa dönüyorum, öbür taraftan adam çıkıyor. Biraz sıkıntı olmaya başladı benim için.
Düşman artisi de başladı.
Evet ya, o çok problem bir şey. Şehir map'i ya. Ee, bu e, ada gibi bir kısım var ya benim hemen üstüm.
Hı hı.
Orası çok flank denemeye çalışıyorlar. Oraya mı yoğun?
O P'miz, O P'nin yanında adam var.
Aynen. Buraya mı odaklansak diyorum. Arkadaşlar şöyle yapalım.
Markında.
Herkes belirttiğim bölgeye yayılsın.
Ölmezsem kurmak üzereyim.
Cesedimin olduğu yerde bir M G var.
Burada hemen doğacak piyade lazım. Haberiniz olsun.
Ya da otomatik rifle.
Tamamdır.
Joseph, senin önünde bir yerde O P ya da garnizon bir şey var. Oradan doğuyorlar.
Fırat, köprüden geçiş yapabiliyor musunuz? Köprünün durumu nedir?
Köprüde düşman tankı gören
Savunmaya destek lazım King Squad.
Ee, arkadaşlar kepe çağrılıyoruz. Ready.
Diğer chatten söyle. Bize söyledin.
Pardon pardon. Ee, defansa çağırıyorlar. Ee, kepe gideceğiz.
Bulunduğum yeri bırakıyorum o zaman.
Commander şimdi tekrar bir supply truck geldi.
Rail Crossing'de Gezon düşüyor.
Düşürdüm. Emin misiniz? Bırakayım burayı.
Yani savun savunma tehlikede.
Cap'teki Gezon düşüyor.
Şu an tehlikede. Garnizonu düşüyor.
İki truck ee, yakaladım burada.
Çekiliyoruz.
Biz çekiliyoruz.
İsterseniz şey de yapabilirsiniz. Yani ee, o German Lines yazısının yanından geçiş varsa o nehirden karşıya da geçebilirsiniz orada.
Sal saldırıya mı geçelim?
Aynen.
Ee, saldırı olarak değiştirdi arkadaşlar. O P kuruyorum. German Lines yazısının oradan saldırıya geçeceğiz.
Defans garnizonumuz düşmüş arkadaşlar.
Bura, burası sıcak Melik.
Ben kurmaya çalışacağım defans garnizonu.
Birinin ateşini düşürdüm ama.
Bize sıkıyorlar.
Ben coverlıyorum. Ben coverlıyorum. Geç karşıya.
Şu evi alalım arkadaşlar. Gelebilirsiniz. yirmi saniye sonra O P'yi buraya çekeceğim.
Ee, bir, bir
Melik mu markına ilerle.
Yeter abi, şu an bir kişi gerçekten durması lazım. Yani kanalı yüzde yüz kaybederiz biri savunmazsa bir squad orayı.
Ya rail'de sıkı tutunmamız lazım.
Serdar, şu bölgede kurulabileceğim bir yer varsa
suya tank düştü, haberiniz olsun.
Defans markında olduğu yerde bir yere kurul.
Suya mı, suya mı düştü?
Oradan kesebilirsin kanalı tarafını. İrfan benim yanıma gel abi.
O P'nin yakınında adam var.
Tamam, şoförünü vurdum.
Öldü.
Düşman saplı George markına düşüyor. Tamamdır, sen üst yanına hemen. Arkadan gelsen sen de.
Ee, dere tarafında çok fazla adam var. Serdar kurul, dereyi kes.
Tamamdır.
Bu Dog markındaki tank ne tankı ya?
Biz full defansa çekildik.
Aynen. Full defans iyidir arkadaşlar.
Hocam O P'nin karşı binada.
Defansımız güçlü oldukça değişik saldırı taktikleri
Küçük delikten
Aa,
üretebiliriz.
çıkıyor.
Melik oradan ilerle. Şöyle trençe girmeye çalış.
Cesedimi vurdum.
H Q bile bir tane şey alabilir miyim? Medium tank.
Üst tarafa mı?
Aynen en üstte.
Traktörün yanında bir tanesi.
Girdim.
Tamam, ağır yoldayım.
Burası iyi bir defans yeri beyler.
Sağ olun.
Burada e, düz bir yatay bir şekilde dağılabiliriz. Serdar sürekli markımda konumlanman iyi olur. Eğer görüşün varsa onu sen belirleyeceksin. Çünkü bu evin arkasından pek bir şey yapamazsın sen.
İşaretimde heavy tank var hareketsiz.
Buradan gördüğüm kadarını almaya çalışacağım.
Anlaşıldı. Ee, Efe, Joseph ve ben şu eve girebilirsek sürekli çok iyi olur. Bunu deneyelim. Ev tarafını smokelayacağım.
Rail Crossing'deki medium tankmış arkadaşlar.
Alanın içine bizim askerler girmeye başladı.
İşaretliyorum. Tank burada.
Barış Recon düştü, bize bilgi ver.
Sabitle. Medium düşman tankı. Anti tankçı varsa acil yüklensin. Tank markım güncel arkadaşlar. Düşman tankı.
Senin markına daha iyi bir bakış açısıyla gidiyorum. Ben de giriyorum abi içeri artık.
Burası temiz.
Görmüyorum.
Ee, gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Şuradaki duvarlara konumlan konumlanalım arkadaşlar.
Tank markım güncel arkadaşlar.
Defans markım, atak markım ve e, move markım.
Köprüden tank geldi bölgeye. İşaretledim.
Yatay bir şekilde bu şeritte konumlanıyoruz.
Doğrudur. Harikasınız arkadaşlar.
Düşman tankı.
Denizi.
Düşman tankı.
Adrian Carter. Girin abi. Halkanın içine girin. Point'in içine girin. Bütün adamlarına söyle. Allah ne verdiyse yüklenin içeriye abi.
Oradayız.
Alıyoruz.
Ee, Kanada Tiger geliyor markımda.
Düşman tankı önümde geçiyor.
Tamam. Point'in içinde kalırsanız alıyoruz arkadaşlar.
Tanka gözükmeyin, yatın. Point'in içinde yatın, tanka gözükmeyin.
Tank benim önümde durdu.
O sen orada biraz yakalandın.
İrfan var abi A T'miz. Kim zaten adam. Oyun da bitti.